Bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada adım yazıyor. Birkaç dakika adımı yazmanız için bekliyorum. Tamam arkadaşlar, yazmışsınızdır umarım. Çünkü şöyle oyunlara bakacağım. Şu oyun güzel gibi geldi bana, bakalım. Arkadaşlar şu. Evet. Buna girelim bakalım. Nasılmış. Arkadaşlar daha önce hiç oynamadım. Roblox'ta da arkadaşlar o kadar sevdiğim bir oyun de, sevmediğim bir oyun demeyeyim de. Severim, oynarım. Ama arkadaşlar yani ben tek başıma sıkılırım. Yani adamı yazdıysanız, arkadaşlık isteği atarsanız çok sevinirim. Bu yan olmayabilir. Ben onu yan yapacağım. Evet, yan değilmiş. Şuradan otomatik döndürmeyi açtım. Şimdi hangi arabayla başlamak istiyorsun diyor. Ben de ta olmadığı için şunu seçiyorum. Seçtim. Şöyle bakalım. Arabalar diyor. Biraz bakacağız. Şunu bir alalım. Şuradan şu açılsın. Şunu da alalım. Hah. Bu açıldı.
Yeşile daha yeni geldik. Aa, bu 30 basıyor. Ben şimdi hemen şu arabamıza geçeceğiz. Aa, bu da 30 maalesef. Neyse, bir tane kadar bekleyeceğiz artık. Hata yok. Ama ne isterseniz yarıştan çıkalım. Ben çıkacağım. Aa, şuradan. Hadi geçmemiz lazım. Bir kazanç olsun. Oyunu daha önce hiç oynamadığım için şimdi bir bakıyorum. Yani oyun nasılmış diye bir bakıyorum. Galiba ona geçemeyeceğim. İkinciyi de aldım. 3 tane var. Maalesef. Şöyle bakalım. Çok kaçmış. Şöyle kalsın. Buraya geçersem kazanırım. Şöyle hemen hoppa, bir yıldız buradan geldi. Bu hızımızı arttırıyor bunlar. Şöyle alttan kapatalım. Öndeki araba beni geçti. Ben şu an yavaş gidiyor araba, yavaş gidiyor. Bakalım neredeyiz. İnşallah bugün güzel bir yerlere geliriz diyor.
Formula 1 onun için biz daha arkadaşlar burada çok yavaş kalıyorum. Bilmiyorum. Evet. Yok. Bayağı yavaş gidiyor. Çok kötü bir hata yaptım. <laughs> Araba değiştirerek. Şöyle biraz buraya gidebilirsek dedim. Şuna gidebilseydik en azından biz vardı. Şöyle bakalım. Arkadaşlar yarıştan çıkacağım. Ben şu arabayla gireceğim. Şimdi arabanın hızlı işi yapamıyorum. Böyle kalsın. Çok hızlı başladım. Arkadaşlar şu benim. Böyle gidersek çok iyi gideceğiz. Bu tur şu arabayı alabiliriz. Gittikçe arabanın gücü yavaş kalıyor. Mesela bak burada çok yavaş gibi yavaş gidiyor gibi, değil mi? Aslında 372'ye gidiyoruz. Arkadaşlar ilk defa kırmızıya gireceğim. Ama bugün şu X'e gelmeye çalışacağız. Arkadaşlar galiba burada bitecek. Neyse şu yeni arabayı alırız. Bu kadarken bu kadar. Bunu alırız. Şunu alırsa olacak. Evet arkadaşlar ben şu öbürüne gelemeden yani evet 6'ya gelemeden bitecek. Büyük ihtimal evet.
Şu an arkadan gelip beni geçebilecek biri yok. Da pet de alabilir. Arkadaşlar şu 25'i alırsam arabayı alırım. Öbür kalanla da pet açarım. Çok güzel bir şey oldu. Çok iyi oldu. Evet, galiba bitiyor. Evet. Şuradan hemen yumurtamızı açıyorum. Tamam. Yeni arabamızı alalım. Arkadaşlar yapamıyorum. Neyse. Çok yavaş gidiyor ama yine de olsun. Var. Buradaki arabamız neymiş hemen. İstiyormuş. Tamam. Yaparız. Ama bir öncekinde daha hızlıydık. Ben oturanı açıyorum. Yarıştan sonra ben eleyeceğim. Çünkü arkadaşlar hep şey tutmam lazım. O yüzden hiç gerek yok. 6'ya geçtim. 6'ya geçince arkadaşlar çok iyi para veriyor. Şuna yıldızdan veriyor. Büyük ihtimal bugün 6'ya geçeceğim. 6'yı yani bitireceğim. 7'ye geçebilirsem çok iyi olur. 10 veriyor, öbürü 25 veriyor. Galiba bitiremeyeceğim. Keşke öbür arabayla katılsaydım. Burada niye bir şey yok? Galiba oyun dondu. Neden dersiniz şurada? Heh. Böyle tuttuğum içinmiş.
Lan. Ne? Onu bırakacağım. Bu da klik yaptıramıyorum. Bir klik yaptıracağım. Klik klik. Bu sayede çok hızlı gidecek. Benim için iyi olacak. İlk birkaçını çok hızlı geçecek yani. İşte 99. Evet, bunu bitirdik. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar şimdi birazdan zor yerler geliyor. Tamam, bunu da bitirdik, güzel. Az önce ooo. Arkadaşlar gördüğünüz adamın kaç tane peti var. Neyse hadi kırmızıya da geçtik. Bakın bir dakika kaç saniyede buraya geldik. Bakın şu adam çok hızlı. Bir de şu adam çok hızlı. Davetler yapmayacağım. Kimse kabul etmeyecek. Hadi 25 geldi. Evet arkadaşlar. Ne kadar yavaş olduğunu siz de anlamışsınızdır. Dur. Arkadaşlar 2 dakika gideceğim geleceğim. Siz burada kadar. Arkadaşlar geldim tekrardan. Evet arkadaşlar, bitiremedik mi? Bitirmişiz. Hadi arkadaşlar bitiririz. Şu 50'yi alırız. Hadi lan. Hayır. Hayır arkadaşlar, ucunda kaldık. Neyse oturağını kapatalım. Tıklarken açacağım.
Arkadaşlar arkadaşım girmiş. O yüzden burada keselim isterseniz. Ama şunu da yaparız, öyle bırakırız. Ben şu yarışı da yaparız, öyle bırakırız bence. Bu yarış bitsin. Sonra videoyu bitireceğim. Bakın nasıl çok iyi gidiyor. Biraz yavaşlama geldi ama hiç sorun değil dedi arabam. Bak araba yavaş yavaş yavaşlıyor. Şunu bitirirsek çok güzel olacak. Arkadaşlar şuradan 2 dakika bir şeye bakacağım. Bakın. Evet arkadaşlar, arkadaşım server'a girmiş. O yüzden şundan sonra kapatacağım. Arkadaşlar şimdi bu arabayı alabiliyorum. Ama onu da bir sonraki bölümde göstereceğim. Arkadaşlar ben bir sonraki bölüme kadar kasacağım. Ama arabayı almayacağım. Arabayı sizle beraber almak istiyorum. Arkadaşlar arkadaşım şu birde daha. Arkadaşlar bakın bunu bitirince 60 vermesi ya da 50 vermesi gerekiyor. Bitireceğim. Arkadaşlar öbürünü bitiremem. Yine de 50 de geldi. Bunun sesini yapamayacağım. Evet arkadaşlar bakın. Adamda benden bir sonraki arabam var ne? Şurada. Benden bir sonraki arabası var. O yüzden onun peti de güzel. Neyse arkadaşlar yarış bitti. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.